Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Şiddet manzaraları. Bugüne kadar her türlü yönteme başvurmuş ama bir türlü netice alamamışlardı. Belli ki bu savaşta Müslümanların üstesinden gelmek için söze sözle karşılık vermek yeterli değildi ve daha farklı yöntemlere müracaat edilmesi gerekiyordu. Zaten kaba kuvvet, fikir planında yenik düşenlerin başvuracakları bir yoldu ve o günün Mekke'si de bu yolu tercih etmeye başlayacaktı. Gerçi o güne kadar münferit olarak bu metodu uygulayanlar da yok değildi. Amcasının Hazreti Osman'ı bir hasırın içine bağlayıp mahzende hapsetmesi, annesinin Sa'd İbni Ebi Vakkas'a manevi baskı kurarak dininden döndürmeye çalışması, annesinin Mus'ab İbni Umeyr'i hapsederek dövmesi, günlerce aç ve susuz bırakarak evden kovup neticede mirastan mahrum etmesi ve Ümeyye İbni Halef'le Ebu Cehil'in Bilal-i Habeşi'ye yaptıkları zihinlerde hala canlılığını koruyordu. Ancak mesele böyle münferit olaylarla çözülecek gibi değildi. Daha köklü tedbirler alınmalıydı ve gelişen İslam'ın önünü alabilmek için daha kurumsal bir karşı hamle başlatılmalıydı. Bunun için ilk hedef Allah'ın Resulüydü. Bir gün Kureyş ileri gelenleri Kabe'nin Hıcr denilen mevkiinde bir araya gelmiş, Mekke'deki gelişmeleri konuşuyorlardı. Tabii olarak konu o günün en önemli meselesine geldi.
Şu adama sabrettiğimiz kadar bir başkasına sabrettiğimizi hiç hatırlamıyorum.
Dedi aralarından birisi ve ilave etti.
Büyüklerimizi sefaatle suçluyor ve ilahlarımız hakkında olumsuz şeyler konuşuyor da biz hala ona sabrediyoruz. Gerçekten de bu büyük bir iş.
Tam bu esnada üzerinde konuştukları Allah Resulü de Kabe'ye gelmekteydi. Yaklaştı ve önce Hacerül Esved'i selamladı. Ardından da Kabe'yi tavafa başladı. Hıcır'da bulunan Kind tüccarlarına yaklaştığında ona sözle sataşmaya başladılar. Duydukları karşısında belli ki çok rahatsız olmuştu. Kabe gibi kutsal bir mekanda ağza alınmayacak sözler sarf ediyorlar, Allah'ın en sevgili kuluna olmadık hareketlerde bulunuyorlardı. İkinci tavafta aynı manzara. Üçüncü tavafta da aynı manzara karşılayacaktı onu. Derken işi o kadar ileri götürmüşlerdi ki Resul-ü Kibriya'yı celallendirmişlerdi. Kint kusan bu insanlara döndü Allah Resulü ve "İşitiyor musunuz ey Kureyş? Nefsim yedi kudretinde olana andolsun ki akıbetiniz perişan olur," diye seslendi. Bakışı ve yönelişindeki heybeti o kadar ruhlarına işlemişti ki bir anda ortalık buz kesilivermişti. Çok etkilenmişlerdi. Başlarında kuş varmışçasına bir hassasiyet kesbetmiş, oldukları yerde kala kalmışlardı. Bir anda tavırlarını değiştirmiş, en katı olanı bile mülayemet kesbetmişti. Şöyle diyorlardı.
Sen yoluna git ey Eba Kasım. Zira sen cahil biri değilsin.
Bunun anlamı, biz seni yine kendi haline bırakalım da ne olur sen bize beddua etme. Sen kendi yoluna, biz de kendi yolumuza devam edelim demekti. Resul-ü Kibriya da oradan ayrılıp yine bir başka muhtaç gönüle İslam'ı anlatmak üzere yola koyuldu. Ertesi gün yine aynı mekanda bir araya gelmişler, yine benzeri konuları görüşüyorlardı.
Onun size yaptıklarını ve sizin de onun için yaptıklarınızı bir hatırlayın. Adam sizin için hoşunuza gitmeyecek her şeyi söylediği halde siz korkup onu kendi haline bırakıyorsunuz.
Olacak ya, yine tam bu sırada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye çıka geldi. Göz göze gelmişlerdi. Belli ki bir dümen çeviriyorlardı. Tam istilamla tavafa başlayacaktı ki birden etrafında halkalanıverdiler.
Sen miydin bizim ilahlarımız hakkında olumsuz beyanda bulunan, atalarımızı da dalaletle itham eden?
Diyor ve diş biliyorlardı. Bu durumda bile efendiler efendisi, "Evet, bütün bunları söyleyen bendim," diyor ve tavrını bile değiştirmeden doğruyu olduğu gibi söylüyordu. Ancak adamların niyeti kötüydü. Hep birden üzerine üşüşüverdiler Habibi Zişan'ın.
Acımayın dedim size. Vurun! Vurun! Hadi vurun!
Kimi cübbesinden tutmuş çekiştiriyor, kimi kolundan asılıyor, kimi de kırılası elleriyle vurmaya çalışıyordu. Bir anda hepsi gözü dönmüş kurt sürüsüne inkılap edivermişti. Hatta Ukbe İbni Ebi Muayt, insanlığın emininin boynuna sarığını dolamış, sıkıştırdıkça sıkıştırıyor ve böylelikle onu boğmak istiyordu. Bu esnada hiç beklenmeyen bir şey oldu. Bütün kargaşaya inat, Kabe'nin avlusunda kulakları yırtarcasına gür bir ses yükseliyordu.
Sadece Rabbim Allah'tır dediği için bir adamı öldürecek misiniz?
Bu ses, yüzyıllar öncesinde Mısır'da yankılanan Mü'min-i Ali Firavun'un sesi gibi gür bir sesti. Ve yine bu ses, hak davanın üstüne üşüşüldüğü her dönemde tekrarlanması gereken mukaddes bir sesti. Bütün yüzler birden sesin geldiği cihete dönüverdi. Bu ses Ebu Bekir'in sesiydi. Mekke'yi titreten bu ses misyonunu eda edecekti etmesine ama bu sefer de Mekkeliler onun üzerine saldıracak ve hınçlarını ondan çıkarma yarışına gireceklerdi. Bu o ana kadar Mekke'de yaşanan en çetin gündü. Akşam olup da Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kolu kanadı kırık evine döndüğünde vücudunda ezilmedik yer kalmamıştı ve kıyafetleri de kanlar içindeydi.
Acımayın dedim size. Vurun. Vurun. Hadi vurun.
Bundan böyle Mekke, Müslümanların üzerine daha planlı geliyordu. İlk olarak zayıf ve güçsüzleri üzerlerine gittiklerinde kendilerine zorluk çıkaracak dayanakları olmayan masum kimseleri tercih ediyorlardı. Aralarında anlaşmışlardı. Her kabilenin reisi kendi uhdesinde bulunan bu türlü insanları tespit edecek ve dinlerinden dönünceye veya başlarına bela olmaktan kurtuluncaya kadar işkenceye maruz bırakacaktı. Bilhassa Ebu Cehil, nerede birisinin La ilahe illallah dediğini duyarsa hemen oraya koşuyor ve hele bir de bu şahıs zayıf ve kimsesizlerden biri ise dininden döndürmek için ona işkence etmekten zevk duyuyordu. Bu sıkıntılı süreçte Süheyb İbn Sinan hafızasını yitirmiş, ne dediğini bilemez hale gelmişti. Ebu Fükeyhe'nin ayaklarına demir zincirler bağlanmış, günün en sıcak saatlerinde sahraya çıkarılıp üzerine koca koca taşlar konuyor ve bu yükün altında akşama kadar inim inim inletiliyordu. O da hafızasını yitirmiş, akli melekelerini bu çöllerde kaybetmişti. Habbab İbni Eret'in vücudunda hep yanık izleri vardı. Dinini inkar etmesi için efendisi sürekli işkence ediyor, yanına geldikçe kızgın demirleri alıp vücuduna basıyordu. Hatta bir gün saçlarından yakaladıkları Habbab'ı boynundan da sıkarak dükkanındaki ateşin üzerine yatırmış, kendilerince terbiye ediyorlardı. Dayanılmaz bir tabloydu. Hatta onu burada o kadar uzun tutuyorlardı ki sırtından akan yağlar ateşi söndürüyor, böylelikle kısmen de olsa bir rahatlama imkanı buluyordu. İşkence altında bu mihneti yaşarken Zinnire adındaki bir cariye gözünü kaybedecek, Zühre oğullarının cariyesi Ümmü Ubeys de Esved İbni Ebi Yeğus'un kırbaçları altında inim inim inleyecekti.
Henüz Müslüman olmayan Ömer'in cariyesi de bu süreçten nasibini alacak ve efendisi yoruluncaya kadar dayak yiyecekti.
Yorulmamış olsaydım sana gösterirdim.
Diyerek işkenceye ara verdiği dönemlerde bu kadın
Yarın da Rabbin aynısını sana yapacak.
diye Hattab oğluna söylenecek ama o gün için bunun bir faydasını göremeyecekti. Abdüddar oğullarında anne kız hizmet eden iki cariye vardı ve her ikisi de işkence altına alınmış, bilhassa anne ne dediğini bilemeyecek kadar hafızasını yitirmişti. İşte bu sıkıntılı dönemde ilk hedef halindeki bu zayıf ve güçsüzlerin imdadına yine Ebu Bekir radıyallahu anh koşacak, onları efendilerinden satın alarak hürriyetlerine kavuşturacaktı. Hatta onun bu haline şahit olan baba Ebu Kuhafe
Görüyorum ki hep zayıf ve güçsüzleri satın alıp hürriyete kavuşturuyorsun. Daha güçlüleri bulup onları tercih etsen, hiç olmazsa bunlar seni de destekler ve arkanda güç olurlar.
diye onu yönlendirmek isteyecek, ancak o
Bununla ben sadece Allah'ın rızasını hedefliyorum.
diyerek yaptığı işe kendine ait bir beklentinin girmesine asla kapı aralamayacaktı. Zaten çok geçmeden gelen ayetler de Ebu Bekir'in ne kadar isabetli olduğunu tescil etmiş ve rıza ufkuna ulaşmada ihraz ettiği konumu insanlara örnek olarak göstermişti. Anne ve babasıyla birlikte Müslüman olan Ammar İbni Yasir, Beni Mahzum'un kölesiydi. Başta Ebu Cehil olmak üzere kabilenin önde gelenleri onları gündüzün en sıcak zamanlarında açık araziye çıkarır ve yoruluncaya kadar işkence yaparlardı. Bir gün onları acınacak bu hallerinde gören şefkat peygamberi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülmüş ve "Biraz daha sabır ey Yasir ailesi, şüphe yok ki sonunuz cennettir" müjdesini vermişti.
Gerçekten de yaşlı baba Yasir bu işkenceler sırasında cennete yürümüştü. Yaşlı ve güçsüz anne Sümeyye ise bütün baskılara rağmen Rabbini inkar etmekten, Resulullah'ın aleyhinde söz sarf etmekten kaçınınca Ebu Cehil'in mızrağına hedef olmuş ve şehadet mertebesine ulaşmıştı. İslam'ın ilk şehidiydi Hazreti Sümeyye. İşin kötü tarafı bütün olanların Ammar'ın gözünün önünde gerçekleşmesiydi. Üstüne kızgın taşların biri inip diğeri kalkıyordu. Maddi ve manevi o kadar baskı altında tutmuşlardı ki Ammar şuurunu kaybetmiş ve ne dediğini bilemez hale gelmişti.
Muhammed'e küfretmedikçe ya da Lat ve Uzza'yı hayırla yad etmedikçe asla seni bırakacak değiliz.
Diyorlardı. Nitekim o da Lat ve Uzza'nın adını söyleyince ancak serbest bırakılacaktı. Ammar serbest bırakılmıştı bırakılmasına ama hayatının en büyük ıstırabını duyuyordu. Zira canından çok sevdiği ve her şeyden aziz tuttuğu Allah ve Resulü yerine sahte ve beşer ürünü ilah yakıştırmalarının adını anmış ve dilini kirletmişti. Bitip tükenmişti adeta. Kolu kanadı kırık halde huzuru risalete geldi. Çok mahcuptu. Allah Resulü'nün nur cemaline bakamıyordu. Çok geçmeden yine Allah Resulü'nde vahiy emareleri görülmeye başlandı. Bu sırada Cibril-i Emin gelmiş ve şiddete maruz kalanların kalbi tasdik etmedikçe dilleriyle söylemek zorunda kaldıkları kötü kelimelerin küfür olmayacağını anlatıyordu. Ammar da rahat bir nefes almış, huzuru risalette sükûn bularak adeta bütün acılarını unutuvermişti.